Ee, yani?
Hiç.
Hiç olur mu? Gözlerini böyle belertmiş bize bakıyor.
Özür dilerim kestane şekerim. Bütün bunlar küçük Yasemin ve Evrencan için.
Ne diyorsun Evren ya? Dediğinden bir kelime bile anlamıyorum bır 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 tepemde.
Pırıl!
Efendim?
Ben seni çok seviyorum. Benimle çıkar mısın? He?
Böyle mi söylenir Evren ya? Ya şoke oldum şu anda. Hem bak ben seni arkadaşım olarak görüyorum. Yani üzülmezsin değil mi?
Pırıl, ben de zaten senden arkadaşça bir şey istiyorum. Ya bütün bunlar Yasemin'i kıskandırmak için. Pırıl, bak bütün geleceğim, mutluluğum sana bağlı. He?
Sevap points diyorsun yani.
Tam da öyle işte.
Romantik senin. Tamam.
Oldu mu?
Oldu. Gel.
Kanka, Ali'yi sıkıştırdım ama hiçbir şey öğrenemedim.
Allah'ım ben kutuplardaki buzdolabı satıcısıyım. Çöllerdeki bahtsız bedeviyim ben. Yani İstanbul Barosu'na kayıtlı binlerce avukat içinde Bora geldi benim boşanma avukatımı şirkete getirdi.
Kanka dur bir sakin ol. Bir Yasemin ablaya akıl danışalım, o bize bir yol gösterir zaten.
Aa ne oldu?
Ben gidiyorum.
Ne oldu?
Ben daha fazla burada duramam ben. Beni eve götür Ada.
Teyzoşum ben şimdi seni nasıl götüreyim? Ben buradan çıkarsam maazallah. Patlar.
Yasemin abla kafeyi nasıl bırakayım?
Ha gidiyorum ben. Çok kötüyüm. Teyzoş. Kötüyüm ben. Teyzoş. Eh, çıksana be adam. Bu ne çalışma aşkıymış. Neyse.
Oo, sen de benim gibi mesaiye mi kaldın?
Yo ben çıkacaktım. Sizi gördüm bir uğrayayım dedim.
Tamam o zaman bekle. Çıkışta bir şeyler içelim.
Kaçta çıkış?
Bilmiyorum işte Bora Bey gelecek işte sonra çıkarız.
Ha, yoksa beraber birlikte mi çıkacağız onunla?
Hayır canım olur mu öyle şey? Yani seninle benim aramdaki şeyler özel. Müvekkil avukat gizliliği yani.
Hı, evet oldu o zaman. Hadi biz çıkalım o zaman önden önden.
Hayır hayır olmaz gerçekten. Telifle ilgili şu dosyaları incelememi istedi benden.
Ya günler torbaya mı girdi Turgut Bey ya? Sonra bakarsınız, yarın bakarsınız.
Bak gerçekten şunu inceleyeyim sonra çıkacağız söz.
Hadi hadi şimdi çıkın bence. Şimdi çıkın. <laughs>
Biz beraber çıkmayacak mıydık?
Ya, ya siz şu şirketin sınırlarından bir çıkın da. Bir çıkın da siz.
Sen benden özellikle rica ettin, durumu idare et dedim. Ben de seni kırmadım, yaparım dedim. Ama ben bu işi yapmıyorum dersem daha ilk günden göze batarım. E ne olur Bora da şüphelenir.
Ben... Ben neden şüpheleniyormuşum? Hı?
Ha?
Şüphe?
Hı.
Şüphe bir avukatın en önemli silahıdır Bora Bey.
Hı.
Tabii ben e, avukatlarla ilgili böyle dedektiflerle ilgili çok fazla dizi izliyorum, film izliyorum. Ben sordum Turgut Bey'e, dedim ki oradakiler ne yapıyor? Doğru mu onlar yaptıkları? Onun hakkında bilgi alayım.
Ee, alabildin mi sen cevabını?
Ben tam anlatacaktım ki...
Tamam o zaman yarın öğrenirsin Ada. Çıkabilirsin.
E, siz?
Ne ben?
Siz çıkmayacak mısınız? Saat kaç oldu?
Çıkmayacağım Ada.
Neden?
Bizim Turgut Bey'le bir işimiz var, tamam mı? Hadi, hadi iyi akşamlar.
E, ben de geleyim.
Ada hadi çıkabilirsin dedim. Hadi.
No, not tutayım.
Ada hadi dedim sana. Hadi. Haydi. Kapıyı da kapat. Hadi bakalım.
Kapıyı da kapatayım.
Haydi. Haydi. Evet Turgut Bey. Gelelim şu telif dosyalarına. Ne yaptınız? Hallettiniz mi telif dosyalarını?
Hadi aslanım, hadi bir an önce gidelim de neymiş şu adamın derdi bir anlayalım.
Hazırım ben.
Tamam, çok güzel olmuşsun aşkım. Bana bak, sakın Adayla Yasemin'e bir şey deme. Ararlar falan, ağzından kaçırma aşkım. Heh, aman diyeyim, hadi. Ay kız, Allah kahretmesin. Aklım çıktı. Ne yapıyorsun sen? Aa.
Nereye?
Ee, eniştenle baş başa bir yemek yiyelim dedik canım.
Size demiyorum. Kendime diyorum. Nereye Yasemin?
Kız aklıma mukayyet ol benim Allah'ım ya Rabbim ya. Aa.
Nergis ne olmuş buna?
Ay, ne bileyim aslanım ya. Ona da dönüşte bakarız artık. Hadi geç kaldık. Allah aşkına. Çek. Çek.
Ayakkabıları da oraya.
Alsın.
Buyurun. Buyurun Turgut Bey. Buyurun buyurun. Teklifimi tek kabul ettiğiniz için teşekkür ederim Turgut Bey.
Ee, sen nereye gidiyorsun?
Ne demek Bora Bey? Benim için bir zevk.
Pırıl. Rezervasyonu yaptın mı? Her şey tamam mı?
Evet, her şey tamam.
Güzel. Çok güzel. Kolay gelsin Pırıl. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Buyurun Turgut Bey. Buyurun. Önden buyurun. Piş, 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 piş.
Hangi restoran?
Selin.
Ali. Önce sen.
Önce sen.
Önce sen aşkım.
Ama böyle. Ya bu, bu Turgut denen adam kim o? O avukat falan bir şeymiş de.
Aşkım olaya gel ya. Ben de sana aynını soracaktım.
Ha. Yine aynı şey yapmıyorsun değil mi Selin?
Neyi?
Yalan söylemiyorsun yani şu an.
Aşkım e, durumu biliyorsun işte malum.
Ne malum? Bir şey diyeceğim hayatım. Ada sana söz mü verdirdi?
Ha, inanamıyorum ya. Cidden Ada'ya inanamıyorum yani. Yani öyle bir lavukla ne iş olur bu kızın anlamıyorum ya.
Aşkım lavuktan kastımız Turgut mu?
Evet, Turgut lavuğu.
Ee devam et sen.
Ya devam etsen ne yani? Bu durumu hiç yakıştıramıyorum Ada'ya.
Uf, aşkım çatlattın insanı ha. Hangi durumu yakıştıramadın söylesene.
Ya bu Turgut denen lavuk Ada'nın ilk aşkıymış ya.
Ne?
Evet, o durumu işte. Yani adam, hayatım adam böyle kadınlara falan yiyecekmiş gibi bakıyor. Normal bir adam değil, iğrenç bir adam ya.
Ne diyorsun Ali?
Ne ne diyorsun Ali? Öyle iğrenç bir adam işte. Öyle bir adam.
Aa.
Ötürü yapamıyor denilsin istemem.
Yazık bu kıza yazık. Bak bu kıza yazık. Teyze, sen kimle konuşuyorsun?
Sevgisinin arkasında duramayanlarla konuşuyorum.
Tertemiz benim kızım. Kimse öğrenmeden anlaşılmadan.
Nerede benim eniştemle teyzem?
Bilmiyorum, çıktılar.
Nereye gittiler?
Baş başa yemek yiyeceklermiş. Nereye gittiklerini bilmiyorum. <laughs>
Allah'ım sen ayırma sevenleri. <laughs> Oh! Yakışır eniştemle teyzeme. Aslan eniştem benim.
Ya bu kız! Bu kız çok çekti bu kız. Bu var ya bu. Şunun açıyor. Çok çektirdim. Adam arkada sus pus duruyor.
Alo.
Kanka, kırmızı alarm.
Üf, yine ne geldi başımıza söyle.
Nergis teyze Bora'ya demiş ki Ada ilk aşkıyla mutlu olacak. E adam da ne yapsın? Kalkmış ilk aşkını bulmuş. Turgut olarak.
Ne? Bütün bunlar yaşanmış mı? <laughs> Ay benim hayatım film olmuş.
Dur sisim dur, daha bitmedi, metin ol.
Dahası mı var? Ne? Ne dahası mı var? Allah kötü haber tellalı söyle.
Şu an Nergis teyze Bora'yla birlikte. Yanında kim var biliyor musun? Turgut kızım, Turgut.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Allah'ım!
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.